Yaptığın işin eline yakışması gerekiyor. İstersen buraları sil, süpür, eline toz bezi al, istersen başka bir şey al, istersen fotoğrafçı ol. Yaptığın iş eline yakışacak. Bir kere duruşunla, yaptığın işle makineyi tutmandan bile profesyonel olduğun anlaşılır. Bu şu demek. Hatırlıyor musunuz? İlkokulda, ilkokul öğretmenimiz bize ilk neyi öğretti? Alfabe, sayılar vesaire. Bunların hiçbir değil. Bize öğrettikleri ilk şey kalemi nasıl tutmamız gerektiğiydi. Her zaman bu şekilde. İlk önce eğitim, sonra öğretim. Fotoğraf makinesi de şu şekilde tutulur. Sağ elinde kavrarsın. Bu tarz bir body için geçerli bir durum. Fuji dikdörtgen kasalardan bahsetmiyorum. Bu şekilde tuttun. Sol elinle de destek için bu şekilde tutarsın. Nişan alır, ateş edersin. Eğer çektiğin fotoğraf yataysa, dikey formatta bir fotoğraf çekeceksen, artık çağımızın en çok tercih edilen Instagram sayesinde artık dikeye geçti her şey. Bu şekilde tutman gerekiyor. Bazı üstadlarımız, büyüklerimiz batarya griplerden dolayı onlarda da ekstra tuş olduğu için şu şekilde tutup bu şekilde öğretiyorlar bu dikey çekmeyi. Çünkü öyle alışmışlar. Bu insan anatomisine de <laughs> aykırı olan bir şey. Bu makine bu şekilde tutulur. Tam bu şekilde buradaki tuş kombinasyonunu, buradaki tuşları en iyi şekilde ayarlaman için de hem pratik hem de bileğin ağrımaması için bu şekilde tutman gerekiyor. Buradan nişanı alırsın ve buradan ateş edersin. Fotoğraf makinesi bu şekilde tutulur.